Merhaba kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tiramisu tarifini ve nasıl yapıldığını anlatacağım. Tiramisu için gerekli malzemeler: 1 adet hazır pandispanya kek tabanı, 2 katlı. Evde tiramisu kreması için gerekli malzemeler: 2 su bardağı süt, 5 yemek kaşığı toz şeker, 3 yemek kaşığı un, 1 adet yumurta sarısı, 200 gram labne peyniri, 1 paket. Tiramisu kek tabanını ıslatmak için gerekli malzemeler: Yarım su bardağı sıcak su, 1 yemek kaşığı granül kahve, 1 tatlı kaşığı toz şeker. Tiramisu'nun üzerine serpmek için 2 yemek kaşığı kakao. Yapılışı: Tiramisu'nun kreması için 2 su bardağı süt, 5 yemek kaşığı toz şeker, 3 yemek kaşığı un ve 1 adet yumurta sarısını tencereye alın. Orta ateşte devamlı karıştırın ve muhallebi kıvamına gelene dek pişirmeye devam edin. Piştikten sonra kremayı üzeri kapalı bir şekilde soğumaya bırakın. Üzerinin kaymak tutmaması için üstünü kapatmanız önemli. Pandispanyanın tabanını ıslatmak için kapta 1 su bardağı sıcak suya, 1 yemek kaşığı granül kahve ve 1 tatlı kaşığı toz şekeri ekleyip eriyene kadar karıştırın. Soğuyan kremaya 200 gram labne peynirini ekleyin ve bir mikser yardımıyla pürüzsüz, homojen bir kıvama gelene dek çırpın. Geniş bir zemine ya da pasta kalıbına pandispanyayı yerleştirin, kahveli karışımın yarısıyla kekin tabanını ıslatın, hazırladığınız kremanın yarısını tabanına yayın. Pastanın diğer katını da üzerine koyun ve kahveli karışımın kalanıyla ıslatın, kalan tüm kremayla kekin üzerini kaplayın. Son olarak süzgeç yardımıyla eleyerek kakaoyu pastanızın üzerine serpin. Buzdolabında 2 saate yakın beklettikten sonra servis edebilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Afiyet olsun.